Müzenin içinde birçok detay var. Bakın, Nikola Tesla'nın tablosu burada ve diğer icat ettiği parçalar burada. Saat birdeki seansa gireceğiz. İngilizce anlatacaklar. Bakalım içeride bizleri neler bekliyor olacak. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sırbistan'dan sesleniyoruz bu kez sizlere. Belgrad'dayız. Nikola Tesla Müzesi'nin hemen önündeyiz. Görüyorsunuz, Nikola Tesla Müzesi burası. Kısaca Nikola Tesla Müzesi'ne girmeden önce uyarayım. Videodan biraz uzak tutun kendinizi, zira elektrik çarpabilir.
As you can see, the egg begins to rotate, and in a few moments it will stand on its top without any of my support.
Müzeye havalı bir giriş yaptık ama beklediğimizi bulamadık. Özellikle bizim ziyaretimiz esnasında bazı araçların çalışmaması hayal kırıklığına uğrattı. Sosyal medyada da çokça paylaşılan bir görüntü var müze içerisinde. İşte bu. Belki de bizim de böyle bir fotoğrafımız olur diye gelmiştik ama ne yazık ki böyle bir fotoğrafımız yok. Göstereyim. Bu cihaz çalışsaydı böyle dizilip elimizde ampulleri yakacaktık fakat çalışmadığı için şimdi boş boş duruyor burada.
It's another Tesla transformers, and it's
Tüh ya. Ben bunun için gelmiştim.
Bence aldıkları paraya göre içerisinde bir numara olmayan müze.
Elektrik.
So probably it's not charged. I will try after the tour. <laughs> Uh, now, pay attention to the machine in the corner over there.
Okey.
Bu videoyu çekmesem, girmesem de olurdu diyebileceğim bir müzeydi. Şu an gördüğümüz kıyafet Nikola Tesla'ya ait ve burada diğer kullandığı araçlar var. Eşyalar, kalemler, yine eldiven, şapka ve ayakkabı ve son olarak bir kemer görüyoruz. Tesla Reis, sana saygımız var ama. Hadi eyvallah.